Diyeceğim, evet, konu gerçekten pek de hoş değil. Yani bazen böyle başlıyorum yayına. Çünkü Aliyev Türkiye'de ama tabii ki açıklamalar var ve görüntüler var. Özellikle bu görüntülerde Aliyev'in havalimanında karşılama görüntüleri var. Aliyev'in Türkiye'ye gelmesi var. Aliyev'in dün söylediği sözler var ve bu sözler çerçevesinde Türkiye'ye geldiğinde karşılama protokolünün nasıl olduğuna dair görüntüler var. Evet, bu görüntüler önemli. Daha önce birçok tabii ki burada ne vardı? Birçok adım vardı ve bu adımlar özellikle birçok kez dile getirilirdi. Bazıları diyorlar ki Türkiye ve Azerbaycan arasında gerginlik mi var? Buna değineceğiz. Daha önce karşılama nasıl oluyordu? Tabii ki bunu, evet, ona değineceğiz. Yani bunları söylemek istiyoruz. Bunları anlatmak istiyoruz. Tabii ki anlamamız gerekiyor ama daha önce özellikle Erdoğan'ın nasıl karşıladığını birilerine anlatmamız gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'i, evet, Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'i daha önce de Beştepe'de karşıladı. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız gittiğinde de Azerbaycan'ın Başbakanı karşılıyordu. Yani bakın değerli izleyenler, şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan Aliyev'i Beştepe'de karşılıyordu. Dış havalimanlarında bir yetkili karşılıyordu. Ama getirdiler, getirdiler, bu konuyu daha değişik bir mecraya yönlendirdiler. Tabii ki biz Azerbaycan'ın, evet, Azerbaycan'ın gönlünden geçenlerin ne olduğunu düşünüyoruz, biliyoruz. Ama Azerbaycan bir şekilde Rusya ve bir şekilde Avrupalı devletler tarafından sıkıştırılıyor. Bölgede tuzağa düşürülmeye çalışılıyor ve bu konuda da Azerbaycan belli açılımlar geliştiriyor, belli sözler kullanıyor, mecburen belki kullanıyor ama içimizi acıtsa da kullanıyor ama burada ülkenin bekası için bir refleks gösteriyorlar. Yani Rus geliyor uçağını düşürüyor adamların. Evet, Rusya geliyor uçağını düşürüyor adamların. Fransa geliyor füzesini Azerbaycan'a doğrultuyor. Amerikan askeri geliyor Azerbaycan sınırında tatbikat yapıyor arkadaşlar. Amerikalı general gidiyor Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nda bulunuyor. Yani bu açıklama, Aliyev'in açıklamaları tamamen politik. Evet, tamamen politik ve stratejik. Çünkü içinden söylemiyor, inanıyoruz. Yürekten söylemiyor o desteği o ülkeye. Ama inanın Türkiye'de bunu biliyor, birçok sağduyulu arkadaşımız da bunu anlıyor. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Aliyev'i zaten Beştepe'de karşılardı. Aliyev de Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan Bakü'ye indiğinde, evet, Erdoğan Bakü'de Yani bunları anlatmamız lazım. Yani burada bazı şeyler tabii ki farklı anlaşılabiliyor. Bakın yani bunu söylüyorum. Hemen size Sayın Cumhurbaşkanımızın Bakü'ye indiğinde nasıl karşılandığını ve kimler tarafından karşılandığını gösterelim. Pandemi döneminden tutun birçok alana kadar lütfen bunu anlayalım. Bunu bilelim. Hemen size gösteriyorum. Hemen kriz çıkarmaya çalışıyorlar. AZERBAYCAN ve TÜRKİYE arasını bölmeye çalışıyorlar. Arayı bozmaya çalışıyorlar. Evet bakın, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan pandemi döneminde Bakü'ye gittiğinde nasıl karşılandı? Evet, başka bir Bakü gezisinde Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Aliyev orada mıydı? Hayır. Şimdi de Aliyev Türkiye'ye geldiğinde havalimanında Erdoğan yokmuş. Ya kardeşim, sorun mu arıyorsunuz? Erdoğan ve Aliyev havalimanında birbirlerini karşılamıyorlar. Şimdi sosyal medya şebekeleri ve hesaplarına baktığınızda ne görüyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın Türkiye'ye gelen, bugün gelen Aliyev'i havalimanında karşılamadığı yönünde yoğun bir haber bombardımanı var. Ama değerli izleyenlerim bakın, devletler arası ilişkiler farklıdır. Devletler arası ilişkilerde hele hele sizin çok yakınınızda bir ülke ise TÜRKİYE ve bu ülke Azerbaycan'sa birbiriyle kenetlenmişse bunları sarsamazsınız. Evet, Aliyev geldi. Tabii ki dünkü sözlerine ben katılmıyorum. Yani o ülkeyle ilgili sözlerine katılmıyorum ama bu bizim ilişkilerimizi, bölgedeki derinlikli ilişkilerimizi ve Turan'ı kurma yönünden AZERBAYCAN ve Türkiye'nin lokomotifliğini etkilememeli. İki ülke birbiriyle kenetlenmeli. Çünkü Azerbaycan'ın bölgede stratejiye ihtiyacı var. Azerbaycan'ın bir Amerika'sı yok. Biz Türkiye'yiz, koruyoruz, kolluyoruz, savunuyoruz ama Azerbaycan'ın bir Avrupa Birliği büyük bir paktın müttefiki değil. AZERBAYCAN orada bir denge siyaseti güdüyor. İstemese de yüreğine taş bassa da bir strateji güdüyor. Çünkü yolcu uçağı Rusya tarafından vuruluyor. Bir taraftan Ermenistan silahlanıyor. Altta İran kuduruyor. Ne yapsın bunlar? Ne yapsınlar arkadaşlar? Bir şeyi, devletler arası politikayı çok farklı değerlendirmemeliyiz. Yani burada bir kriz çıkarmaya çalışmamalıyız. Evet, Aliyev'in karşılama görüntüleri, şu anda Erdoğan'ın karşılama görüntüleri. Demek ki havalimanında bugünkü görüntü bakın. Bugünkü görüntüde Aliyev Türkiye'ye geldiğinde, evet Türkiye'ye geldiğinde biraz daha tamam düşük protokol. Yani bir Dışişleri Bakanı değil veya Türkiye'nin bir başkan yardımcısı değil veya bir bakan düzeyinde değil. Yani karşılama bir bürokrat düzeyinde olmuş. Tabii ki bu biraz daha düşük profilde bir karşılama. Bu da tabii ki daha yeni söylenen sözlerin etkisiyle olmuş olabilir ama bunda bir kriz aramamak gerekiyor. Bunda bir şekilde o sözlere karşı dünya kamuoyuna hitaben bir duruş sergilenmiş. Burada AZERBAYCAN ve TÜRKİYE arası sarsılmaz. AZERBAYCAN ve TÜRKİYE arası müttefikliği asla ve asla kat'i sarsılmayacaktır.
Hiçbir şekilde bu ilişkiler, bu güçlü duruş hiçbir şekilde tabii ki kaybolmayacaktır. Hepimiz bunu bileceğiz, bilmeye de devam edeceğiz. Türkiye'miz güçlü bir ülke, Türkiye'miz kuvvetli bir ülke. Bunu hepimiz biliyoruz, bilmeye de devam edeceğiz. Azerbaycan'ımızda çok daha güçlüyüz, çok daha kuvvetliyiz değerli izleyenlerim. Evet, gördüğünüz gibi nice durumlar var, nice adımlar var. Hepimizin de tabii ki dikkat etmesi gereken hususlar var. Bunu herkesten önce düşünmemiz lazım. Yani bu durumları anladığımız zaman çok daha iyi anlayacağız bazı şeyleri. Evet, gördüğünüz gibi buralarda önemli ve tabii ki stratejik bir durum söz konusu ve bu durumda tabii ki bizleri çok daha güçlü kılıyor, çok daha etkili kılıyor. Hep birlikte bunu anlamalıyız, hep birlikte bunu bilmeliyiz, bunu tabii ki görebilmeliyiz. Ve bunu anladığımız takdirde çok daha etkili ve çok daha sonuç alıcı olacağız. Diyoruz, bunları anlıyoruz ve bunun sonucunda da tabii ki hep beraber bir şeyler anlatmalıyız, bir şeyler söylemeliyiz. Evet, şimdi ne diyorsunuz? Benim sözlerim doğru değil mi? AZERBAYCAN ve TÜRKİYE kardeştir. AZERBAYCAN ve Türkiye'nin kardeşliğine kimse helal getiremez. Biz kederde de, zorda da, her anlamda da biriz, beraberiz. Ama şuna emin olun, TÜRKİYE ve AZERBAYCAN Şuşa beyannamesi gereği bir NATO kurmuştur. Evet, NATO kurmuştur. Bu olacaktır. Biz de kardeş ülkemize Orta Doğu'da olanları biraz daha anlatacağız. Biraz daha canımızı neler yaktı söyleyeceğiz. Kardeş kardeşe konuşacağız. Çünkü biz gerçek kardeşiz. Biz kederde ve tasada biriz. Bunu söyleyelim. Aliyev'in sözlerini tekrar söylüyorum. AZERBAYCAN liderinin yüreğine taş basa basa, özellikle bazı politika anlamında söylediklerini hiçbir zaman yanlış anlamayın. Burada ülkenin güçlü yapısını korumak için söylüyor. Ülkesini korumak için bu çabaları sarf ediyor. Bunun için çabalıyor, bunun için emek harcıyor. Bunu söylüyorum. Ve bundan dolayı da AZERBAYCAN liderine Erdoğan havalimanında karşılamadı diye kimse, evet kimse rencide etmeye kalkmasın. Buradan sesleniyoruz. Aliyev sözlerine ben katılmayabilirim. O ülkeyle ilgili, Orta Doğu'daki ülkeyle ilgili sözlerine katılmayabilirim. Ama şunu bilesin ki biz burada bir ittifak içindeyiz. Kafkasya'da birbirimize lazımız. İran'a karşı birbirimize lazımız. Rusya'ya karşı birbirimize lazımız. Bölgede Batı'nın üstlenmesine karşı birbirimize lazımız. Türkiye'nin Turan'ı kurabilmesi için, Türk devletleriyle birleşebilmemiz için birbirimize lazımız. Birileri de gelip TÜRKİYE ve Azerbaycan'ın arasını bozmaya çalışan kişiler olabilir. Bir şeyi, bir sitemi bir yıkıma çevirmeyin. Dostlar arasında, kardeşler arasında sistemler olur. Darılmalar azıcık olur. Ama bu ana arterde, ana mecrahta birbirleriyle insanların küsmesini ve darılmasını tabii ki sağlamamalı. Böyle bir şey gerçekleşmemeli. Bu tür durumlar hepimiz için çok mühim ve etkili olmalı. Artık bunu anladık, anlamaya da devam edeceğiz. Bunu yapmadığımız takdirde çok daha büyük zorluklarla karşı karşıya kalırız, kalmaya da devam ederiz. Şunu söylüyorum, diyorum ki bundan sonra yoğun bir şekilde ne yapacağız? Koşacağız, çabalayacağız. Büyük emekler harcayacağız. Ve bunun sonucu da TÜRKİYE ve Azerbaycan'ı bölgenin vizyon ülkesi yapacağız. Tekrar size görüntüye getirelim. Bugün herkesin dilinde olan görüntü Erdoğan Aliyev'i havalimanında karşılamadı. Tekrar söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev birbirlerini zaten havalimanında karşılamıyorlar. Bakın görüntüye. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız Bakü'de Azerbaycanlı yetkililer tarafından karşılanıyor. Bir taraftan da başka bir görüntü getirelim. Sayın Cumhurbaşkanımız yine AZERBAYCAN Başbakanı tarafından karşılandığı başka bir görüntü. Şimdi de havalimanındaki karşılamada tekrar bakalım. Evet, şu anda biz de aynı şekilde Aliyev'i aynı protokolle karşılıyoruz. Yani demek istediğim husus bu. Anlatmak istediğim husus bu. Liderler havalimanında birbirini karşılamıyor. Ama bugün sosyal medya hesaplarında Aliyev'in Erdoğan tarafından karşılanmadığı şeklinde büyük bir propaganda var. Bu propagandaya inanmayın. Bu propagandaya itimat etmeyin. Ve Aliyev ile Erdoğan arasında bu kadar güçlü ilişkilerin olduğu bir yerde böyle bir dargınlık olmaz. Bu kamuoyuna yönelik bir algı amaçlı belki sosyal medya şebekelerinde bir adımlar yapılıyor ama Erdoğan kesinlikle ama kesinlikle bu konuda öyle. Yeşim Hanım, diğer arkadaşlar da istese bunu tabii ki yapacağız. İnşallah diğer arkadaşlar da belediye çalışanları ile ilgili yayınlar isterler. Sizin bu çabanızı takdir ediyorum ve sizin için yayınlar yapacağım. Merak etmeyin Yeşim Hanım. Evet, Ilgar Rahimov. Türkiye'ye gelen Aliyev'i Erdoğan karşılamamış. Bugün sosyal medyada büyük bir tantana çıkarılan hesap bu. Neymiş? Karşılamamış. Tamam da TÜRKİYE, evet, şunu söylüyoruz. Artık şunu biliyoruz ki artık güçlü ve etkili bir şekilde Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın kardeşliğine kimse helal getiremez. Bu ilgili ülkeyle sözleri Aliyev'in bir stratejiktir. Gönülden değildir, böyle inanıyoruz. TÜRKİYE ile ilgili sözleri gönüldendir. TÜRKİYE ile ilgili sözleri kalptendir. Bunu söylüyorum.
Bunları söylemeye devam edeceğim. Havalimanında demin de dediğim gibi havalimanında ne oldu? Erdoğan nasıl Azerbaycan'ın yetkililer tarafından karşılanıyorsa aynı şekilde, ama Beştepe'ye gelen, evet Beştepe'ye gelen Aliyev aynı böyle törenle Beştepe'de karşılanıyor. Yani bunu bilmemiz lazım. Bunu bileceğiz, spekülasyonlara gelmeyeceğiz. Biz kardeşiz, kardeş olmaya devam edeceğiz. Aliyev'i de burada kimseye yedirmeyiz. Erdoğan'ımız da lafı kimse yapamaz. Yani iki lider kardeştir, iki lider birbiriyle kenetlidir. Tekrar söylüyorum. Orta Doğu'da bu işleri yapan ülkeyle ilgili sözlerimizi biz kapalı kapılar arkasında kardeşimize söyleriz. Bazı sözlerin bizi neden incittiğini söyleriz. Yani bunu söyleriz. Yani bu önemli. Ortada bir insan dramı var. Bunu anlatacağız tabii ki. Yani bunları ne yapacağız? Birbirimizi inciterek değil, kardeşler birbirlerini incitmezler, düşmanlarına fırsat vermezler. Aliyev ve Erdoğan birbirinin kardeşidir, birbiriyle kenetlidir, birbirlerini sevmektedirler. Bu konuda da kimse gelip havalimanı olayıyla iki liderin arasında bir şey varmış gibi göstermesin. Sakın ve sakın ha. Çünkü biz Turan'ın kurulmasında iki liderin büyük çabasını ayakta alkışlıyoruz. Evet. Şu anda evet tekrar gösterelim. Aliyev'in havalimanında karşılama görüntülerinde Erdoğan yoktu diyorlar. Oysa ki Erdoğan da Bakü'ye indiğinde havalimanında lider karşılaması olmaz. Havalimanında nazırlar olur veya nazır yardımcılar olur. Anlıyor musunuz? Burada da bir bürokrat olarak tabii ki başka bir yetkilimiz Aliyev'i karşıladı. Ama karşılama oldu, karşılama da olacak. Yani demem odur ki, evet demem odur ki Aliyev ve Erdoğan birbirine dargın değil. Bunu söylüyorum. Burada da bakın Erdoğan Bakü'ye gelmişti pandemi döneminde, koronavirüs salgını olduğu dönemde ne oldu? AZERBAYCAN Başbakanı tarafından karşılandı. Yani biz böyle bir kenetliyiz. Havalimanına gelmedi diye linç edenlere yazıklar olsun. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. İki ülke kenetli, iki ülke bir, iki ülke tabii ki gerçekten kenetli. Aliyev'in morali bozulmuş, Aliyev'in morali bozulmuş, işte Aliyev'in eşinin morali bozulmuş. Bunları söylüyorlar. Ya bunları bu kadar atmayın. Bu kadar bunları söylemeyin. Olmuyor. Evet olmuyor. Böyle şeyler söylendiğinde gerçekten içi dolu değil. Ya işte Aliyev'in morali çok bozuldu. Aliyev dondu kaldı. Böyle bir şey olmadı. Bakın tekrar görüntüyü getireyim. Aliyev'in donduğuna dair bir görüntü yok. Sadece Aliyev güneş ışığı geliyor biraz gözüne. Gözlük yok. Bakın. Bakın. Şu anda Aliyev'in görüntülerini büyütüyorum.
Aliyev'in gözüne güneş geliyor. Güneş geldiği için gözünü biraz kısıyor. Ama eşi gözlük takmış vaziyette. Evet, gördüğünüz gibi şu anda durum bu. Aliyev'in morali falan bozuk değil. Erdoğan karşılamadı diye bir şey yok. Size demin görüntüleri gösterdim. Erdoğan da Bakü'ye indiğinde Sayın Aliyev'in nazırları ve yardımcıları tarafından karşılanıyor. Yani burada aynı şey uygulanmış. Sanki bir şey varmış. Sanki ortadaki o devleti övdü ve seviyoruz dediği için, dostuz dediği için linç ediliyor, karşılanmıyor, önem verilmiyormuş gibi bir algı yapılmasını şiddetle kınıyorum. Biz kardeşiz. Orta Doğu'daki acılarda da, birçok bölgedeki acılarda da yarın bir gün beraber olacağız. Ama şu anda Azerbaycan'ın stratejik sıkıntısına da değinmek istiyorum. Burada Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Sözleri eleştiririz ama o sözleri gönülden söylemedikleri için, Aliyev'in de gönülden söylemediğine inandığım için söylüyorum. Sayın Aliyev diyor ki, uçağımızı, ya şunu demek istiyor diyelim, şunu demek istiyor. Bakın gönlündekini söylüyorum. Hissediyorum çünkü. Diyor ki, uçağımızı Rusya alenen vurmuş. Yolcu uçağı vurmak savaş nedenidir. Rusya gelmiş, bu uçağı vurmuş. Bir taraftan İran kuduruyor altta. Evet. İran aşağıda kuduruyor. Bir taraftan evet Ermenistan'a dünyanın silahı yağıyor. Hala bu konuşmayı yaptığım saatlerde arkadaşlar Ermenistan'a hala silah yağıyor. En son Sezar obüsleri gelmiş ki çok yıkıcı toplar bunlar. Yani bunlar kafayı bozmuşlar savaş için. Üzüleceksiniz. Ve Aliyev, evet Aliyev havalimanında bir bürokrat karşılaması yaşadı. Tamam. Bir bakanımız karşılamadı, doğru. İşte veya bir şey karşılamadı ama yeni bir söz söyledi. TÜRKİYE kamuoyunda da bir hassasiyet var. Bu karşılıklı görüşülmüştür. Yani iki lider diplomatları ve kurmayları arasında bir görüşme gerçekleşmiştir. Ama şunu bilin, şunu bilin. Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın bölgede arkadaşlar çok kenetli olması lazım. Yani biz dostsuz mu kalalım? Dost olmadan mı kalalım? Kardeşimiz olmadan mı kalalım? Ama biz kapalı kapılar arkasında kardeşimize neden üzülenler olduğunu, neden canımızın yandığını da anlatırız. Yani burada bir şeyi görmezden gelme diye bir şey zaten yok. Buna en başta ben karşı çıkarım. Ama şunu söyleyelim. Yanlış olduğunu düşündüğümüz sözler için gelip de her şeyi yıkmak saffaniyetlik olur, iflası kabul etmek olur.
Biz neden canımızın evet yandığını anlatacağız. Üzüldüğümüzü anlatacağız Aliyev'e ama Aliyev'le TÜRKİYE arasındaki, Erdoğan arasındaki ilişki şu anda nettir, güçlüdür. İşte sıkıştığı için AZERBAYCAN böyle açıklamalar yapıyor. Belli lobileri yanında tutabilmek, bölgede var olabilmek için. Tekrar ediyorum, yakın dönemde RUSYA alenen, açıkça AZERBAYCAN yolcu uçağını vurdu. Bu bir savaş nedeniydi. Doğru dürüst özür dilemediler, tazminat ödemediler. Böyle bir hakaret olabilir mi ya? Böyle bir hakaret olabilir mi? Putin ne yapmış? Özür dilemiş. Duymadık ki özür dilediğini. Her konuda bıbır bıbır konuşuyor. Her konuda bırdı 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 konuşuyor Putin, değil mi? Her konuda, her basın toplantısında konuşuyor. Moskova'da aylık basın toplantılarında konuşuyor. Dı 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 bir sürü dedikodu yapıyor. 2-3 saat sürüyor basın toplantıları. Yani o kadar uzun. Boş boş da çok şey konuşuyor. Ya neden AZERBAYCAN yolcu uçağını vurduğu için Moskova'da düzenlediği basın toplantısında üzgün üzgün bir özür dilemiyor dünyanın gözünün içine baka baka? İşte AZERBAYCAN'ın karşılaştığı tehditleri görmemiz lazım. Can AZERBAYCAN daha yakın dönemde üstüne salınan Ermeni çeteleriyle mücadele etti. Evet, bunu kabulleneceğiz, bunu bileceğiz. AZERBAYCAN'ın sanki bir tarafında Belçika var, bir tarafında Fransa var, bir tarafında Almanya var. Rahat ülkeler var da AZERBAYCAN keyfi açıklamalar yapıyor sanırsınız. Hayır, AZERBAYCAN zor durumda ve çevresinde ona düşman ülkeler var. Ve o düşman olduğu ülkelerin arkasında da kuvvetler var. Aynen. Bu yüzden Sayın Aliyev Türkiye'ye geldi. Biz üzüldüğümüz ve gönlümüzü kıran sözleri kendisiyle baş başa konuşuruz. Ama gelip de havalimanında karşılanmadı. Bu gibi sözler iki ülke arasındaki ilişkileri geren ve sebepsizce anlık duygularla mantık dışında söylenen sözlerdir. Bilemezsiniz kimin gizlice nereye hangi yardım yaptığını. Mazlumlara hangi yardımları yaptığını bilemezsiniz. Gizlice bunu TÜRKİYE eliyle belki yapmaya çalışıyor. Belki gizli bir şekilde göndermeye çalışıyor. Bunları bilemezsiniz. Bunları kimse anlayamaz. O yüzden anlık refleksle iki devletin uzun yıllar sonra yakaladığı Turan ivmesini indirmeyelim. Anlık bir öfkeyle Orta Asya'dan kopmayı göze almayalım.
Hepsi gözümüzün içine baka baka TÜRKİYE ve AZERBAYCAN birbirine düşse, birbiriyle küsse diye heyecanla ellerini ovuşturuyorlar. Böyle bir durumda biz böyle hamasi durumlara ve hamasi açıklamalara asla ve kati izin vermemeliyiz. AZERBAYCAN lideri neden TÜRKİYE'ye geldi biliyor musunuz? Söylediği sözlerden dolayı TÜRKİYE'de oluşan tepkileri de gördüğü için ben kardeşime gidiyorum, alındıysalar yüzüme söylesinler, görüşsünler, konuşsunlar diye. Bunu söylüyorum. Evet, bunu söylüyorum gerçekten. Hepinizle birlikte bunları da söylemeye devam edeceğim. TÜRKİYE kudretli ve güçlü bir ülkedir. AZERBAYCAN da öyle. Biz iki ülkenin devlet ve âli çıkarlarını hiçbir zaman, hiçbir zaman kimseye yedirmeyeceğiz. Zengezur hayalimizi kimseye yedirmeyeceğiz. ALİYEV TÜRKİYE'ye gelmiştir. Muhataplarıyla görüşmelerini gerçekleştirecektir ve sonuna kadar da iki ülke arasında derinlikli stratejik anlaşmalar sonuna kadar uygulanacak. Azerbaycanlı kardeşlerime sesleniyorum. Bu yayınımı tüm Azerbaycan'daki kardeşlere sosyal medya şebekelerinden ve hesaplarından paylaşınız. Bu gerçekten önemli. Bu hepimiz için önemli. Hepimiz için bu birlik beraberlik önemli. Kardeşlerimiz kırılıyor. Aliyev'in karşılamasında Erdoğan yoktu derseniz, kardeşlerimiz buradan ağlarlar, gözyaşı dökerler, üzülürler. Onların gerçek anlamda baktığı, yüreklerini sızlatan, onların yüreğine dokunan bir TÜRKİYE var. Onlar kardeş dediği zaman baktıkları tek bir yer var. Dünyada tek bir yer var, TÜRKİYE. Bunu bilin. Bunu bilin. Aliyev'in karşılamasında Erdoğan yoktu diye asparagas haberler olmasın. Zaten havalimanında bir karşılama şimdiye kadar olmuyordu. Başkanlık konutunda karşılamalar oluyordu. Neden böyle haber yapıyor bazıları sosyal medya hesaplarında? Öyle değil mi? Bunlar nasıl vicdanlılar, nasıl düşünüyorlar? Azerbaycanlı kardeşlerimiz alınır, Azerbaycanlı kardeşlerimiz üzülür diye niye söylemiyorlar? TÜRKİYE 100 yıl önce niçin yola çıktı? Türk askerleri kardeşini, eşini, çocuklarını bırakarak, evet, bu neden bu Osmanlı ordusu gidip AZERBAYCAN sokaklarında Rus Bolşevikleriyle çatıştı? Neden Nuri Paşa'yı unutuyoruz? Neden Nuri Paşa'yı unutuyoruz?
Şimdi hangi biriniz çoluğunu çocuğunu hemen bırakıp da bir yere hemen gidebilir? Gideriz, ona bir şey demiyorum. Ama 100 yıl önce 5-6 ülkeyle savaşmış, fakir kalmış, ayağındaki ayakkabıları delinmiş ve hastalıklarla, açlıkla mücadele eden Anadolu halkı Azerbaycan'dan gelen çığlıkları duyuyor. Kendi açlığını, çoluğunu çocuğunun durumunu düşünmeden kardeşim Bolşevik namluları altında benden yardım istedi, ben nasıl rahat uyurum diye. Yolda aç, yolda uykusuz, at üstünde gerekirse yürüyerek Azerbaycan'ın Bakü sokaklarına kadar geliyor, Bolşevikleri orada perişan ediyor. Siz Osmanlı askerlerinin ellerindeki erzağın ne kadar az olduğunu hatırlar mısınız? Bunları anlatmak istemiyorum ama anlatmak zorundayız. Evet, Türk askerleri 100 yıl önce Azerbaycanlı halkını o büyük zulümden, büyük felaket işkencelerden kurtarmaya giderken karnı aç savaştı. Karnı açtı ama Azerbaycan'ın kurtuluşuyla açlığını da unuttu, yokluğunu da unuttu, Anadolu'da bıraktığı eşini çocuğunu da unuttu. Bunları anlatmamız lazım. Bunları anlatırsak anlamayanlar olabilir. Ama Nuri Paşa'nın ve onun cengaverlerinin yaptıklarını unutamayız. Biz böyle kardeş olduk. Bunu anlamayana sivrisinek saz diyoruz. Bunu söylüyorum sizlere. Artık güçlü ve etkili bir şekilde Karabağ'da kazandığımız zaferlere Zengezur zaferini de ekleyeceğiz. Onlara inat Aliyev ve Erdoğan Zengezur kurtuluşunu da gerçekleştirecekler. Havalimanındaki bu karşılama normal bir rutin karşılama. Bu karşılamadan bir şeyleri çıkarmaya çalışanlar AZERBAYCAN ve TÜRKİYE ilişkilerinden rahatsız olanlardır. Her zaman bir ve beraber olacağız. Her zaman tek vücut olacağız. Biz kardeşliğimize laf getirtmeyeceğiz, herhangi bir sıkıntı getirtmeyeceğiz. Bu yüzden hepinizden isteğim şu. Sevdiğiniz Azerbaycanlı kardeşlerinize, sayfalara bu yayını paylaşın. Onlar bu yayınla kardeşliğimizin ve Karabağ'daki zaferi nasıl ruhumuzla kazandığımızı gösterecekler.
Nuri Paşa'mızın ve askerlerinin karnları aç aç Azerbaycan'da, Bakü'de Ermeni ve Bolşevik Rusları nasıl perişan ettiklerini anlatacaksınız. Bu yayını onlara anlatacaksınız. Bizim birliğimizi ve beraberliğimizi kimse bozamayacak. Yaşasın Büyük AZERBAYCAN, yaşasın Büyük TÜRKİYE, yaşasın Büyük Turan ülkümüz. Hoş geldin Aliyev, hoş geldin Turan, hoş geldin AZERBAYCAN. Biz kardeşiz. Görüşmek üzere.